Merhaba, bugünün diğer sorusuyla karşı karşıyayız. Hızlı bir şekilde sorumuza bakalım. Öncelikle çevirmekle başlayalım şöyle. Öznemiz nedir? Öznemiz our government, yani hükümetimiz. Hükümetimiz ne yapmış? Karar vermiş. Tabii bunu çevirilerde en son kullanacağız. Yani bunu düzgün bir şekilde Türkçe'ye çevirirken en son söyleyeceğiz. Çünkü bu bir ana fiil. Ee, devam ettiğimizde all bars, restaurants and game centers. Bütün barların, restoranların ve oyun salonlarının, oyun merkezlerinin fiilimiz burada yardımcı olan fiilimiz. Bu esas fiilimiz değil bu. Bu isimleşecek olan fiil. Ee, kapatılmasına. Hatta burada bakın bir amaç var. Nedir amaç? Enfeksiyonu önlemek için kapatılmasına. Şimdi baştan sona cümleyi bir daha çevirelim. Şöyle tam Türkçe olsun. Ee, adım adım düzgün bir şekilde gidelim. Ne diyor? Hükümetimiz enfeksiyonu önlemek için bütün barların, restoranların ve oyun salonlarının kapatılmasına karar verdi. Bu cümlenin fiili karar vermek. Dolayısıyla buradaki close aslında isimleşecek olan bir fiil. Yani isimleşmek durumunda. İsimleşmenin farklı yolları var. Bunlardan bir tanesi ing alması, diğeri de e, to infinitive olması. Genelde biz fiilleri bu şekilde isimleştiriyoruz. E, yalın halini pek isimleştirirken kullanmıyoruz. O zaman şimdi naz-, neye göre karar vereceğiz? Neye bakacağız? Decide fiiline bakacağız. Decide fiilinin ne aldığını hatırlayacağız. Bu soruda decide fiili, tabi genelde de aynı şekildedir. Decide fiili arkadaşlar to almakta. Dolayısıyla arkasından gelen bir fiili isimleştirmek için to infinitive halini kullanıyoruz. O arkasından gelen fiilin. İsimleşirken bunu yapıyoruz. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Eğer bu videoyu web sitesi veya uygulama dışında izliyorsanız şuradan kartlara gidip web sitesine veya uygulamaya ulaşabilirsiniz. İyi çalışmalar.